Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber istek üzerine karakter yapacağım. Yani bugün sadece size yorumlara istek karakterlerinizi yazıyorum. Nasıl karakterler yapayım? Siz bana özelliklerinizi söyleyin. Ben de yarın videomda onu yapayım. Bugün sadece şöyle böyle bir video yapmak istedim. Bir de size bir şey diyeceğim. Bugün erken, ne erken ya? Geç video çektiğim için özür dilerim. Ben bugün pek zamanım yoktu. Bugün bu saati buldum anca. Siz bana yorumlarda karakter şeylerini, karakterinin özelliklerini yazın. Ben de güzelce onları şey yapayım. Adı neydi böyle? Öf, adı neydi? Böyle yapayım işte. Tam adını hatırlamıyorum. Bir de biraz yorgunum ben. O yüzden bugünlük video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenme butonuna basıp abone olup abone olduktan sonra da zil butonunu açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar ve iyi geceler.